Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yine birlikteyiz. Efendim, konu testi, konu kontrol testi 6'dayız değil mi? Bugün ne öğrenelim? Ses bilgisiyle ilgili bir takım bilgiler sahip olalım. Yazım kuralları ilgili yine çalışalım. Haydi. Bir nolu testimiz bununla ilgili. Bak, daha önce biliyorsunuz soru çalışması yapmıştık. Ne yapmıştık? Konu anlatmıştık. Örnek soru çözümleri yapmıştık. Şimdi yine soru çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bakınız. 1. Aşağıdaki hangisine yazım yanlışı yapılmamıştır? Yapılmamıştır. Dikkat. Bu tür sorularda hata yapıyoruz. Niye? Bazen yapılmıştır gibi geliyor bize. Halbuki ne diyor? Yapılmamıştır. Bunu böyle okuyalım. Haydi. Akılan ter, harcanan çaba, tanıktır. Dikkatinizi çekti mi? Burada bir anormallik var. Değil mi? Bu ne olacak? Tanıktır. T olacak. Biz bunu ne diyoruz? Sessiz benzeşmesi diyoruz. Değil mi? Peki. Çiçeğe durduğunu ayırt ederim ağacın. Ayırt ederim de bir anormallik var tabii ki. Doğrusu ne olacak arkadaşlar? Ayırt efendim etmektir kelime. Değil mi? Evet, şunun D olması gerek yok. Ayırt etmek ayrı yazılır çünkü. Peki. Bir gün. Doğru mu yazılmış bir gün? Tabii ki hayır. Bir gün nasıl yazılacak arkadaşlar? Ayrı yazılacak. Peki. Bozkır'dan günün son treni geçecek. Sakın buraya takılmayınız. Bu tren böyle yazılır. Bazıları buraya i koyuyor ama trende i yok arkadaşlar. Ancak dikkat edelim. Tıraşta var. Unutmayınız. Tıraşta var. Peki. Ben her şeye ardından bakacağım. Evet, bildiniz değil mi? Her şey. Arkadaşlar daha önce de söylemiştik. Şeyin önüne gelen bütün kelimeler nedir o? Her şey, bir şey ya da çok şey gibi bütün kelimeler ayrı yazılacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnsan kendinden fazlası olamaz. Peki, yanlış yaptık. Ne yaptık? Önce soru kökünü okuyacağız değil mi arkadaşlar? Soru kökünü okuyalım. Haydi. Efendim, bu dizilerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Yoktur. Peki arkadaşlar, önce seçeneklere bir göz atalım. Hangisi yok? Sert ünsüz benzeşmesi olmayacak. Sessiz değişmesi olmayacak. Kaynaştırma harfi olmayacak. Sesi daralması olmayacak. Ulama olmayacak. Buna ne olduğunu biliyoruz değil mi? Ufacık hatırlayalım mı? Sert ünsüz benzeşmesi. Evet. Hani TD olayı falandı. Hatırladınız mı arkadaşlar? Sessiz değişimi, hani yumuşama falandı. Kaynaştırma, hani yaşasın vardı. Öyle ezberlemiştik. Sesli daralması ya da diğer adı ünlü daralması. Hani yordan önceki A'nın, efendim E'nin I'ye dönmesi, ulamayı biliyoruz tabii ki. Ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime gelirse bunlar birbirine bitişikmiş gibi okunuyordu değil mi? Haydi bakalım hangisi var? Çalışıyoruz.
İnsan kendinden fazlası olamaz. Evet, fazlası. Evet arkadaşlar bak burada bir kaynaştırma var. Gördük mü? Peki. İnsan bir noktadır. Yaşamsa, yaşam ise bak burada bir ünlü düşmesi var. İyi düşmüş. Seçeneklerde var mıydı düşme? İnsanın eksiği, bakınız ne var burada? Ünsüz değişimi ya da yumuşama var. Kendi bitince tükenir. Efendim tükenir. Burada bir şey yok. Yoktur. Benzeşme var bakınız burada. Niye? K sert ünsüz, T'de sert ünsüz olunca ne olmuş? K, T benzeşmesi var. O işin bir öyküsü. Evet arkadaşlar öyküsü, kaynaşma var. Ve benzeşmeyi bulmuştuk. Eledik. Değişmesi var mıydı? Değişmesi neredeydi arkadaşlar? Vardı. O da şuradaydı. Eksiği değil mi? Kaynaştırma harfi var demiştik zaten. Öyküsü şuradaydı. Efendim daralma göremedik. Ulama. Ulamaya dikkat etmedik. Bakalım var mı? Bir öyküsü. Evet var. Bir öyküsü işte. Bu da bir ulama örneğidir. Peki arkadaşlar. Yukarıdaki cümlede hece düşmesi uğramış kaç sözcük vardır diyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Hece düşmesine uğramış. Kırmızı nehrin. Aa, evet bulduk arkadaşlar. Bakınız. Nehir. Kelimenin aslı nedir? Nehirdir. İyi düşmüş. Evet. Bir parmağımı sayalım. Nehrin sularına bakan hastahane. Evet kelime nedir? Burada ha düşmüş. İki hece düşmesi. Pencereleri önünde. Şehrin. Evet bak iyi düşmüş. Üç. En şık ve işlek caddelerinde. Akla. Evet arkadaşlar kelime akıl. Akla. Ne oldu? 4 oldu değil mi? Gelmedik işler yapan dilencilere rastlanıyor idi. Bak iyi düştü. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 5 tane saydık. Cevabımız ne oldu? Cevabımız Edirne. 5 oldu arkadaşlar. Peki diğer sorumuza geçelim. Kaçtayız arkadaşlar? 4. sorudayız. Haydi kaydıralım bakalım. Aşağıda hangisi de sert ünsüz yumuşaması örnek olacak kullanım vardır? Neymiş arkadaşlar konumuz? Sert ünsüz yumuşaması. Efendim yani Ç, C olacak, T, D olacak, K yumuşak G olacak falan filan değil mi arkadaşlar? Peki nereden başlayalım isterseniz? E'den başlayalım. Ne dersiniz? Efendim hadi başlayalım. Yağmur senin gibi ağlar mı arkadaşlar? Evet burada yok. Biz örnek arıyoruz. Havayı dolduran kokusun yok. Peki.
Gülmek görevin bence gülünce yok. Yağmura kavuşmuş toprak. Aa, evet arkadaşlar. Toprağım. Kelimenin aslı nedir? Kelimenin aslı K. Toprak. K. İki ünlü arasında kalınca ne oldu arkadaşlar? Yumuşak G'ye döndü. Biz buna yumuşama diyoruz. Peki arkadaşlar. Peki. Devam edelim mi? İstersen bununla ilgili bir kural vardı, hatırlayalım. Neydi? Ünlü biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir ek gelirse aradaki ak peçete, K peçete, K peçete ne derseniz deyiniz. Ama doğrusu K tabii ki. Ne olacaktı? Efendim BCD yumuşak G'ye dönmüş olacaktı. Peki biz buna ünsüz yumuşaması diyorduk. Aşağıda hangisi kaynaştırma harfi yoktur arkadaşlar? Yoktur. Peki. Fetih günlerine anmada hisar. Arkadaşlar fetih günleri. Evet neredeyiz? Fetih günleri. Bak. Burada bir kaynaşma. Neydi kaynaşma? Y, Ş, S, N. Yaşasındı değil mi? Yürüyor ordu alnının akıyla. Evet alnı. Bak nerede bu? Alnının işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Dile gelir her çiçekte bir gönül. Aa, burada yok galiba. Semaya, semaya süzül. Sevgisi arkadaşlar. Cevap çıktı mı? Çıktı. Nedir o? Cevap işaretleyelim. Hadi gelin birlikte işaretleyelim. Cevap Ceyhan. Devam ediyoruz efendim. Aşağıda hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Hangisi yoktur? Peki bakalım mı? Şuraya seçenekleri çıkaralım. Yukarıya çıkarıyoruz arkadaşlar. Ulama, ünlü daralması, ünsüz düşmesi, yumuşama, aykırılık, büyük ünlü uyumuna aykırılık. Vay, evet, bayağı teknik bilgi gerektiriyor değil mi? Hadi bakalım kalemimizi aldık ve çalışıyoruz. Efendim, kalemimizi şöyle çekelim. Bize efendim engel olmasın. Önceleri Muradiye'de, önce Muradiye'de arka pencereleri geniş maviliklere bakan. Arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz? Bak bak. Dikkatinizi çekti mi? Bak burada kelime iki ün arasında kaldı bakmaktan. Yumuşamaya aykırılık var. Gördünüz mü arkadaşlar? Peki. Küçücük. Aa bak bak ne olmuş? K düşmüş. Gördünüz mü? Ahşap evde oturuyor idi. Aa bakın arkadaşlar iyi düşmüş. Ünlü düşmesi. Yer çıplak tahta. Pencereler patiska efendim. Patiska perde. Eski bir sedir ve çarpık bacaklı 3 sandalye. Arkadaşlar neleri görmedik biz? Aa, ulamaya dikkat etmedik. Ulama var mı? Hadi bakayım ünsüzle biten bir kelime bulalım şurada. Onunla başlayan. Efendim küçük küçük ahşap. Gördünüz mü? Evet, ulamayı da bulduk. Şimdi eleyebiliriz. Neyi eleyelim? Şu ulamayı eledik. Daralma yoktu galiba. Düşme var mıydı? Ünsüz düşmesi vardı. Küçük oradaydı. Yumuşama aykırılık var mıydı?
Aa, vardı bakan bakan değil mi? Bakan vardı, onu eledik. Büyük ünlü uyumuna aykırı. Büyük ünlü uyumuna aykırılık var işte mesela patiska bak kalınla başlamış, incele devam etmiş, kalına bitmiş. Bu da aykırılık var. Evet, ünlü daralması yok arkadaşlar. Gelin işaretleyelim. Ne diyelim cevap? Bursa. Evet arkadaşlar. Bir soruyu daha başarıyla hallettik. Devam edelim mi? Ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şuraya kaydıralım. 7. soruya gelmişiz. İyi ilerliyoruz. Haydi bakalım. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Ben gayet iyiyim arkadaşlarım. Haydi bakalım. Hava da güzel. Bugün bakıyorum sizler adına. Efendim, aşk hangisine ne diyor? Sert seslerin benzeşmesi örnek olacak sözcük yoktur. Sert sessizlerin benzeşmesine. Evet. Bu nereden gelmiş arkadaşlar? Bak yer değiştirmiş. <laughs> B, A, C, D. Neyse. Burada var mı? Var. Mesela çalışmaktan çalışkan. Gördünüz mü? Benzeşme. Hatta burada iki tane var. Evet. Sözcük yoktur diyor. Burada var. Beklediğimiz günler gelecektir. Bakınız var burada. Efendim. Geçimli biçki. Bak burada var. Gördünüz mü? Çiçeğini. Aa, burada var. Ama bu benzeşme değil. Yumuşama bu. Yumuşama. Evet. Burada yok gibi. Taşmaktan taşkın burada da var. Cevap çıktı arkadaşlar. Nedir o? Denizli'dir. Peki. Devam edelim. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Hep seslerle ilgilenecek değiliz ya arkadaşlar. Biraz da yazım kurallarının hatırını soralım değil mi? Bu olaylar üzerine köye jandarmalar geldi. Arkadaşlar bu böyle mi yazılır? Yoksa nasıl yazılır bildiniz değil mi? Ben bildim. Bak böyle yazılır. Bu ne? Bu ne? J harfi. J. Evet arkadaşlar. Yazım yanlış yapılmış. Peki. Diğerlerine bakalım mı? Mesela sizin burada hata yapma ihtimaliniz var. Şu dikkatinize sunuyorum. Efendim başka şurada hata yapabilirsiniz. Altıncıda mesela I getirebilirsiniz. Sakın sakın. O I altın kendisine ait. Efendim burada hata yapma ihtimaliniz olan bir şey var mı? Yaz gelince yok. Burada yok. Ha, hırgürü bazen bunu arkadaşlar ayrı yazılabilirler bunu. Hayır, o bir ikileme değil. Ne zaman ayrı yazılır? İkileme olduğu zaman ayrı yazılır. Böyle bir şey söz konusu değil. Peki buna geçtik. Ünsüz değişmesi yoktur. Ünsüz değişmesi yoktur arkadaşlar. Efendim, ünsüz değişmesi biliyoruz değil mi? Yumuşamayı kastediyor canım işte. Peki, ölüm gözlerimde bugün öt ağacı. Aa, arkadaşlar gelin ağaç gördünüz mü? Nedir aslı? Ç ağaç yumuşamış.
Yelkeni altında oturmuş gibi bir kayığın. Arkadaşlar işte bak burada kayık K, gördünüz mü? Sahilde oturmuşum sanki sarhoşluğun. Bakınız gördünüz mü? Ya yumuşama. Üzerinden çok geçilmiş bir yol gibi gurbetler döner gibi kafileler. Aa, arkadaşlar burada bir yumuşama göremedim ben. Kişi bildiği, evet bak burada da var. Ne olacak arkadaşlar? K olacak. Cevabımız çıktı değil mi? Yaşasın. Cevap Denizli. Bu testte galiba D daha fazla çıktı. Ne dersiniz arkadaşlar? Altı çizili sözcük küçük ünlü uyumuna aykırıdır. Aa, küçük ünlü. Neydi arkadaşlar hatırlayalım. Düzle başlıyorsa düzle devam ediyor. Yuvarlakla başlıyorsa ikinci ve daha sonraki heceler düz geniş A, E ya da dar yuvarlak U, Ü oluyordu değil mi? Peki hangisi aykırı? Ürün. Efendim yuvarlak yuvarlak bir şey yok. Çamur. Aa, arkadaşlar düzle başlamış. A, E ile başlamış. Ne olacaktı gene? A, E, I, İ'den biriyle devam edecekti. Ama bu dar yuvarlak olmuş. Arkadaşlar bize aykırılık soruyor da işte işaretledik aykırılık. Cevap Bursa. Tamam mı? Peki arkadaşlar. Devam edelim mi? Ediyorum. Haydi ediyoruz arkadaşlar. Evet, yukarı dizerek kaç yerde yazım yanlışı var? Arkadaşlar parmaklarımız hazır mı? Evet hazır. Ben açtım parmağımı şimdi. Her hatada parmağımı kapatıyorum. Peki. Bir şey. Daha önce konuştuk. Şeyin önüne gelen bütün kelimeler ne olacaktı? Ayrı yazılacaktı. Evet arkadaşlar. Ne oldu testimiz? Bizi terk etti. Terk etti. Aman aman alalım. Geliyoruz. Efendim ufak bir teknik arıza. Ha. Neredeydik arkadaşlar? 11'deydik. Hadi 11'e bir daha göz atalım şimdi. Bir şey. Neredeyse bir şey. Burada. Gördünüz mü? Arkadaşlar hata 1. Var ki ayrı yazacak 2. Durdurulması mümkün değil. Fırtınadan önceki sessizlik kadar anlamlı. Namludaki. Namludaki bu sıfat olan ki bitişik yazılacak. Kurşun kadar patlamaya hazır. Ne oldu? 3 tane mi oldu? Hazır. Bir şey. Evet. Yine ayrı yazılacak. 4 oldu. Var ki ayrı yazılacak. 5 oldu. Oo, bir tane daha var. Bırak. Ne oldu arkadaşlar? Bıraktı olacak. Ünsüz benzeşmesine aykırılık var. Ne yaptık arkadaşlar? 6 oldu değil mi? Ya. Hadi sayalım. Sağlam yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Cevabımız çıktı. 6 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ediyoruz efendim. Aşağı hangisi ünlü düşmesi olmamış? Ha, olmamış arkadaşlar. Bakalım mı?
Ertesi sabah gün ağarınca pencereye doğru ilerledim. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ne diyor burada? Bakınız, bakınız, bakınız. İleri. Gördünüz mü? İleriledim. İyi düştü. Ünlü düşmesi var. Trenimizin, şurada tabii trende siz var zannetmeyiniz ha. Aa, burada var. Kıvırmaktan. Bak bak ı'lar düşmüş kıvırmaktan. Burada düşmüş. Gittiği yollara bakıyorum. Biz olmayana bakıyoruz. Birden karşıma çıkan bu yemyeşil dünya şaşırttı beni. Burada dikkatimi çeken bir şey yok. Baharda bereketli 40 ikindiler toprağı ıslatınca tatlı bir uykuya. Burada var mı? Var. İşte kelimenin aslı uyumaktır arkadaşlar. Bak. Uyumaktan u düşmüş. Bu garip duyguların etkisinden olacak vaktin. O bak vakit kelime iyi düşmüş. Hangisinde yoktu arkadaşlar? Nereye takılmamıştık biz? Cevap efendim C'ydi değil mi? Ya C. Haydi arkadaşlar devam ediyoruz efendim. 13'e gelmişiz. Maşallahımız var, maşallahımız var. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu dizelerde aşağıda hangisi yoktur? Evet. Alışık soru tiplerine artık. Hangisi yoktur? Peki bakalım. Ulama, ünsüz yumuşaması, büyük ünlü uyumla aykırılık, kaynaştırma harfi, küçük ünlü uyumla uygunluk falan. Evet. Bakalım mı? Bakalım. Efendim, Pınar'da özgürlüğün. O arkadaşlar bak ben burada bir şey gördüm. Siz ne gördünüz? Bak yumuşama gördüm. Ünsüz yumuşaması var. Biz ne arıyoruz? Olmayan. Peki. Yudum. O bak burada var. Yutmaktan yudum. Bu da yumuşama. İkisi aynı. Bunların ikisi aynı. Yumuşama. Zaten işaretledik. Çek bir soluk rüzgarından sevdamızın rüzgarından. Burada bir şey yok ses olayı. Seni benden ne bu kapı ne bu duvar ayıracak. Duvar ayıracak. Bak bak burada ulama var arkadaşlar. Ulamayı da bulduk değil mi? Yoktur olan. Seni ne bu kara kara gelen ölüm. Seni ne bu kara. Peki. Büyük ünlü uyumla aykırılık var mı arkadaşlar? Gördünüz mü? Evet bak büyük ünlü uyumla aykırılık. Burada bulduk. Bunu eleyebiliriz arkadaşlar. Peki. Kaynaştırma harfi var mıydı bir yerde? Pınarından özgürlüğün al bir yudum, çek bir soluk rüzgarından. Evet. Sevdamızın seni benden ne bu kapı ne bu duvar ayıracak. Ne seni ne bu kara gelen ölüm, küçük ünlü uyumuna aykırılık. Arkadaşlar, evet bakınız. Küçük ünlü uyumuna uygunluk, aykırılık yok, uygunluk. Hepsi uygun. Mesela Pınar uygun. Efendim soluk uygun, değil mi? Ne dersin? Kara uygun, ölüm uygun. Uygunluk o da var. O zaman kaynaştırma harfi yok arkadaşlar. Cevap Denizli.
Peki efendim, devam ediyoruz. Aşağıda hangisi için yanlıştır diyor bakınız şimdi arkadaşlar. Bakalım mı? Hadi bir dörtlük okuyalım. Evet, şiir zevkimizi de geliştiriyoruz bu arada tabii ki. Birden çok ünsüz yumuşaması vardır demiş. Arkadaşlar doğru mu söylüyor? Ne dersiniz? <laughs> Arasında aslan yatar, bir yiğide bir elin yeter, iki alanın derdi artar. Peki efendim. Birden çok ünsüz yumuşaması var mı? Hadi bakalım. Kozan Dağı çatal matal. Arasında aslan yatar. Bir yiğit. Aa, burada var bakınız. Burada ne var? Yumuşama var. Çünkü kelimenin aslı nedir arkadaşlar? T'dir. Ama yiğit olmuş. Bir tane bulduk. Ama biz ne diyor? Bize ne demişler? Birden çok elin yeter. Efendim iki alanın dert. Aa, kelime dert. Evet, burada da var kelime dert. Burada efendim birden çok ünsüz yumuşaması vardır. Biz ne arıyoruz? Yanlıştır diyor. Olmayan arıyoruz yani. Şuna dikkat edin. Peki. Kaynaştırma harfi kullanılmış mı? Arası bak var işte. Arası. Kaynaştırma var. Ulama yoktur. Allah Allah. Ulama yoktur. Ya varsa? Peki yoktur mu gerçekten? Bakalım. Elin yeter, alanın derdi artar. Galiba yok ya. Kozan Dağı. Burada yok. Efendim dağı, çatal matal arasında aslan yatar. Bir yiğide bir elin yeter, iki alanın derdi. Evet, ulama yok gibi görünüyor ama gelin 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 şunlara bakalım. Ünsüz yumuşamasına aykırılık vardır. Evet, mesela var burada artmaktan, aykırı artmaktan. Şunun D olması gerekiyor değil mi? Ama olmuyor arkadaşlar. Peki. O da var. Efendim. Ses uyumlarına aykırı bir sözcük kullanılmamıştır. Kullanılmamıştır. O zaman kullanılan var mı arkadaşlar? Kullanılmamıştır. Efendim arasında aslan yatar. Yiğide elin yeter. İki alın der. Evet, ses uyumlarına aykırı bir sözcük kullanılmamış. Efendim, kullanılmamış. O da doğru. O zaman neredeyiz arkadaşlar? Cevabımız ne çıktı? Ulama yoktur efendim. Ulama yoktur. Evet. Aa, o da doğru. Evet. Ünsüz yumuşamasına aykırılık. Arkadaşlar gelin, ben soruyu kaybettim. Bir daha bakalım. Birden çok ünsüz yumuşaması var mı? Efendim yumuşaması vardı. Neydi o? Arasında bir Efendim işte yumuşamasına aykırılık var. Bize yanlış olan soruluyor. Efendim şuna bir bakalım. Kaynaştırma harfi kullanılmıştır. Arasında kullanılmıştır. Tamam, kullanılmıştır. Ulama yoktur. Ulama yoktur. Evet, bulamamıştır. Aa evet doğru. Ulama yok arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan zaten. Biz niye? Aklımız birden başka bir yere gitti değil mi? Olur arkadaşlar, sınavda da oluyor. Evet, heyecan yapmayalım. Karşımda siz varsınız diye ben heyecan yaptım arkadaşlar. <laughs> Evet, heyecan yaptım. Heyecanlandık. Olur mu? Olur. İnsan olan her yerde heyecan olur. Çünkü biz canlıyız. Değil mi arkadaşlar? Canlıyız. Peki, şükürler olsun. Aşağıda hangisi altı çizili sözcük veya sözde yazım yanlışı vardır diyor. Evet, bakalım. Nerede var arkadaşlar? Ah, ben buldum biliyor musunuz? Şöyle bir göz attı buldum. Nereyi buldum biliyor musunuz? Bakınız, bakınız, bakınız. Buldum, buldum, buldum. Buldum, buldum. Evet, buldum, buldum. Bu kelimenin aslı ne biliyor musunuz? Kelime aslı şuradaki L'nin olmaması. Daha doğrusu iltihaplanma olacak. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümle hangisi birden fazla ünsüz sertleşmesi örneği vardır? Sertleşme örneği var diyor. Allah Allah. Peki. Sonsuzlukta. Heh, var işte bak burada. Bir tane bulduk. Dolaşmaktır. Aa, ne kadar kolay çıktı. Daha A seçeneğini bulduk arkadaşlar. Sertleşme örnek. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Neydi arkadaşlar? Sonunda efendim sert ünsüz bulunan bir kelimeden sonra efendim BCDG ile başlayan bir ek isimler PCDK oluyordu değil mi arkadaşlar? Peki efendim, devam ediyoruz. Aşağı hangisi hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz sertleşmesi görülmektedir? İki kural birden var. Ha, bunu işaretlemedik. Onu işaretleyelim arkadaşlar. Neydi demin ki sorunun cevabı? A'ydı. Bunu işaretleyelim. Hem ünsüz yumuşaması hem sertleşmesi görülmektedir. Öldük ölümden bir şeyler umarak alıştığımız bir şeydi yaşamak. Aa, arkadaşlar B'ye geldim, ben bir şey gördüm. Ne gördüm biliyor musunuz? Alışmaktan alıştık. Bak şurada Ş ile T arasında hemen yazalım şuraya. Alış, alışmak kelime. Dık ekindeki T benzeşmiş. Bir şey daha var burada. Alış. Ne diyor? Bak tık diyor. Arkasından I'mız geliyor. K de yumuşak G oluyor. Ne oldu benzeşme? 1, yumuşama 2. Biz ne arıyorduk? Hem yumuşama hem sertleşme. Yani cevap Bursa çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ediyoruz efendim.
Edelim mi? Hadi. Efendim 18. 18'e geldik bakalım. Arkadaşlar şöyle 18'e bir bakalım karşımıza ne çıkacak. Peki. Bu dizelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Yazım yanlışı. Yitik zaman. Eski yazlar öncesinde. Eğildi suyunu içti çeşmesinden. Umutsuzca çıplak bir yerde başıboş, yoz toprak, ot bürümüş duvar, çiğ güneş. Aynasında yüzünü gördü korku. Arkadaşlar seçeneklere bakıyoruz. Demek ki bizden iki tane istiyorlar değil mi? Bakın her birinde iki tane, iki tane, iki tane. Peki. Ben buldum. Nedir o? Siz de buldunuz eminim. Çünkü kolay bir soruya benziyor. İç T olacak ama D olmuş hata. 2'yi bulduk. Efendim A olabilir, B olabilir ama C hiçbir şekilde olamaz. 2 yok. Bu da olamaz, bu da olamaz. O zaman B mi? A mı? Hadi bakalım. A'da da yoktu zaten. Bunu da eledik. 3'teki hatayı bulalım. Neydi arkadaşlar? Bir yer. Evet. Belgesi sıfat ayrı yazılacak. Cevap çıktı. Bursa cevabımız. Bursa işaretliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 19. Yazım yanlışı var. Seçeneklere bakıyoruz ki bizden birden fazla yazım yanlışı isteniyor. Fatma Hanım bize gelecekmiş. Ya arkadaşlar, Fatma Hanım mı doğru, Ali Efendim doğru. Bununla ilgili bir kuralımız var, hatırlıyor musunuz? Özel isimlerin arkasına gelen unvan isimleri. Büyük mü yazılır, küçük mü yazılır? Karar verelim bir şey. Çünkü cevap ikisinden biri olmak zorunda. Çünkü bu da unvan, bu da unvan. Değil mi? Arkadaşlar unvan ismi büyük yazılır, bu doğrudur, bu yanlıştır. Dolayısıyla 2'nin cevap olma durumu söz konusu. Peki. Efendim bir hata daha var. Gördük bakınız. Nerede biliyor musunuz? Misin, misin. Mi her zaman ayrı yazılır. Değil mi arkadaşlar? Soru anlamı olsun, olmasın. Cevap çıktı. Nedir o? 2 ile 5. 2 ile 5 nerede? 2 ile 5 nerede? Denizli'de arkadaşlar. Ve son soruya geliyoruz arkadaşlar. Nasıl gittik bu çalışmamıza? Umarım iyiyiz. Şurada aman cevaplara göz atmayalım. Atalım mı gözle? Ha? Şöyle bir hırlama yapalım mı falan? <laughs> Evet arkadaşlar. Peki.
Yazım yanlış yapılmamış. Ben dükkanımı devir etmek istiyorum. Arkadaşlar burada iki tane hata var biliyor musunuz? Bir, şunun üzerine şapka gelecek şuraya. Şuraya düzeltelim onu. Gelin ben size şapkayı göstereyim. Bakınız. Şuraya şapka gelecek. Bir, iki, devir etmekte. Birleştiği zaman şu i düşüyor. Dolayısıyla ne olmalı? Bitişik yazılmalı. Devretmek olmalı. Tamam mı? Atatürk Barajı Güneydoğu Anadolu'ya hayat verir. Burada bir şey yok, bir rahatsız eden. Teyzem de Sağlık İşleri Genel Müdürlüğü'nde çalışıyor. Aa, iki hata var. Gördünüz mü arkadaşlar? Müdürlüğünde kurum isimleri apostrofla ayrılmaz. Kesmeli ayrılmaz. Peki. Erzurum'un oltu taşını bilmeyen yoktur. Arkadaşlar oltu taşı nasıl yazılır? T küçük olacak. Anlaşıldı mı? Çocuk tesbih böceğiyle oynamaya devam etti. Aha, tesbih böceği efendim bitişik olacak. Peki o zaman cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Bursa çıktı. Ve bir testin de sonuna geldik. Arkadaşlar yeni bir testle birlikte olmayı hakikaten arzu ediyorum. Görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalınız. Hoşça kalınız. Hoşça kalınız arkadaşlar.